Senin pencereden atladığını söyledi. Niye peki?
Çünkü onunla evlenmek istemedim.
Neden? Sebebi önünde işte. Benim. Şakora'yı hiç sevmedin ki sen ve ona karşı hiçbir şey hissetmedin. Çünkü sen benimsin. Bundan kesinlikle eminim. Çünkü benim canım yandığında o acıyı sen de hissediyorsun Bani. Bir şey söyleme. Evet ya da hayır deme. Çünkü ben her şeyi gördüm ve her şeyi de hissettim. Yokluğumda çok özlediğini de biliyorum. Evet.
Hayır, öyle değil. O senin kılığına girmişti.
Ama ben olmadığımı biliyordun işte. Sana sadece tatlım demekle kimse Viranshu Singhania olamaz. Buna inanacağını düşünmüyorum. Beni tanımış olmalısın artık. Ben olmadığımı anlamıştın. Söyle bana. Bana ne hissettiğini söyle artık lütfen. Kimseye bir şey söylemeyeceğim. Söz veriyorum. Bani lütfen yüzünü bana dön. Gözlerimin içine bak artık. Ve ne hissettiğini söyle. Benimle aynı şeyleri hissettiğini söyle lütfen. Lütfen bir kez olsun bana bunu söyle. Bir kere de gerçeği söyle bana. Lütfen sadece bir kere. Evet. Dinliyorum. Söyle hadi. Vay canına. Duygularını saklamak için iyi bir bahane buldun.
Hey. Tatlım, sakin ol. Sakin ol. Ben şakoro değilim. Korkma. Gel. Yavaş ol, yavaş ol ama. Hadi. Gel gel gel, tamam hadi. Yaralarına ilaç sürmem gerek. Kötü görünüyorlar. Hadi otur. Otur hadi. Güzel. Hadi sana ilaç sürelim biraz. Hadi tatlım. Ver. Ver lütfen. Hadi. Biraz acıyacak ama iyi olacak.
Au! Au!
Tamam, geçecek. Bitti. Bitti neredeyse. Birazdan iyi olacaksın.
Cevabım hayır. Ormanda bana sorduğun sorunun cevabı hayır.
Hı? Ne hissettiğin mi? Evet. Bana hayır demedin. Evet. Evet dedin. Aa. Tanrı şahidimdir. Düşüp bayıldın işte. Ve o haldeyken de bana... Bir, artık içimde tutamıyorum. Senin için deli oluyorum dedin. Bana çılgınlar gibi aşık mısın? Sana yaklaştığım zaman çok heyecanlandın ve sen bana dokundun.
Bir dakika. Ne saçmalıyorsun? Yalan söylüyorsun. Doğru değil.
<laughs> Ne yapayım? Ne hissediyorsam onu söyledim işte. <laughs>
Ama Tanrı'yı şahit tuttun. Onun adına nasıl yalan konuşursun?
Hops, Tanrı affeder bence. <laughs> Benim ona güvendiğim gibi sen de bana güvenmelisin. Olur mu? Zaten bayılırken benim kollarıma düştün. <laughs> Tatlım. İlaç sürüyorum. Nereye gidiyorsun ha? Aa.
Hayır.
Aa. Şş, şş.
Aa! Aa, aman tanrım.
Güven sözü çok tuhaf. İçinde hem kader hem de ümit var. Bizim için neyi seçtiğimize göre değişiyor. Bana böyle bakmaya devam edersen yine bayılacaksın. Ben mıknatıs gibi çekici biriyim.
Ben sana bakmıyorum. Yaralarına bakıyorum. Ayrıca kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Bana ilaç sürdüğün için ben de sana süreceğim o kadar, tamam mı? Senin de dediğin gibi her şey çift taraflı tatlım. Bu tarafa dön. Dön hadi.
Evet. Yenilgiyi kabul etmiş olman çok güzel. Buraya sür. Hadi buraya da ve buraya da.
Sana bir şey sormak istiyorum.
Buraya da hadi. Sür sür. Hadi.
Sana ne oldu? Bir anda benim olduğum yere geldi.
Aa. Sür.
Benim olduğum yere geldiğinde çok kötü görünüyordun da sana bir şey olduğu belliydi. Ne oldu?
Başına neler geleceğini biliyor musun? O kafesin içinde öleceksin.
Söylersem bana inanmazsın. O yüzden kendini öğrenmen daha iyi olur.
Sana çok basit bir soru sordum ve sen...
Aa. Ne yapıyorsun? Başka yaralarım da var.
Asıl sen ne yapıyorsun? Bu ne şimdi?
Kalbim de yaralı.
Sorularıma cevap vermek istemiyorsan verme o zaman. Umrumda değil. Bana ne? İşim bitti. Gidiyorum.
Ha? Gitmeden önce bana iki tane söz vermen lazım.
Tamam, dur tahmin edeyim. Sana karşı gerçek olmayan hislerimi ifade etmem ve...
Şşş. Bir daha böyle bir aptallık yapmayacağına söz ver. Bir daha pencereden atlayıp hayatını tehlikeye atmayacaksın.
Biraz su!
Söz ver lütfen. Lütfen.
Üstümü değiştirmem gerekiyor.
İkincisi de o lokantacıyı bir daha asla görmeyeceksin.
Ne?
Doğru duydun.
Bunun sebebini bilmek istiyorum. Neden böyle saçma bir şey istediğini anlayamadım. Bunu bana açıklarsan memnun olurum. Lütfen söyler misin? Ne oluyor?
Sadece bir tane değil ki binlerce sebep sayabilirim ama bunları sana söylemeyeceğim. Sen kendin bulacaksın.
Eğer bana sebep söylemezsen ben de sana söz veremem.
Sen evli birisin. Benimle evlisin. En önemli sebep de bu. Şakora'dan uzak durduğun gibi o lokantacıdan da uzak durman gerek. Durmak zorundasın.
Sen de gitmek zorundasın. Üstümü değiştireceğim. Çık. Kim olduğunu, nereden geldiğini biliyorum.
Ne yapıyorsun?
Bu evden kaçmaya çalışırken bir yere saklanmıştım. Ayağım kaydı.
Oo. Demek pencereden kayarak düştün.
Yalan söylediğimi düşünüyorsun ama doğrusu bu. Direkt olarak aşağıdaki odanın içine düştüm. Orada ne büyük bir hazine saklıyorsunuz. Kralları ve zengin insanları iyi soymuşsunuz.
Hmm, hazineyi de gördüğüne göre artık benden ayrılmayı falan düşünmezsin değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.